Merhaba, bu özel derinlemesine incelemesine hoş geldin. Bugün seni günün birinde acıyı keşfeden küçük bir çocuğun öyküsü diye tanımlanan unutulmaz bir esere götürüyoruz. Jose Mauro de Vasconcelos'tan Şeker Portakalı. Şimdi elimizdeki kaynaklara baktığımızda bu Brezilya klasiğinin pek çok katmanı var. Yani yazarın hayatından izler, karakterlerin derinliği, hikayenin kendisi, o dokunaklı yapısı, temaları, hepsine değineceğiz. Amacımız aslında şu. Bu kitap neden bu kadar insanı nesiller boyu etkiledi? Senin için en can alıcı noktaları bulup çıkarmaya çalışacağız.
Başlamak lazım. Yazarın kendi hayatı. Çünkü bu hikayeye müthiş bir zemin hazırlıyor. Vasconcelos Rio'da yoksulluk içinde büyümüş, hatta yarı Portekizli, yarı Kızılderili kökenli olması, yaşadığı zorluklar falan bunlar anlatıya ham yani işlenmemiş bir gerçeklik katıyor. Bir de şu var, romanı sadece 12 günde yazdığı söyleniyor. Düşününce bu sanki kurgudan çok bir iç dökme, bir tanıklık metni gibi, değil mi?
Evet, bu kişisel bağ çok hissediliyor okurken, hikayenin o sarsıcı tonunu da açıklıyor sanki. Kitap bizi 5 yaşındaki Zezé ile tanıştırıyor. Çocuk kendi kendine okumayı sökecek kadar zeki ama bir yandan da çok yaramaz. Ailesi, özellikle babası işsiz kalınca gerginlik artıyor evde, ona sürekli şeytan diyorlar. Ve maalesef sık sık şiddet görüyor. İşin acı tarafı, Zezé de zaman zaman bu şiddeti kendi kötülüğüne yoruyor sanki.
İşte tam bu noktada Zezé'nin bir başa çıkma mekanizması gelişiyor. Hayal gücü. Taşındıkları yeni evin bahçesindeki o küçücük şeker portakalı fidanı var ya, Minguinho. O Zezé için canlanıyor.
Sadece bir ağaç değil yani.
Değil, hayır. Konuşabildiği, sırlarını anlattığı bir dosta dönüşüyor. Minguinho, Zezé'nin o acımasız dünyadan kaçıp sığındığı, yargılanmadığı bir alan aslında. Güvenli bir liman gibi.
Peki bu sadece basit bir çocuğun hayal gücü mü? Yoksa kaynaklar Minguinho'nun psikolojik işlevine dair daha hani derin bir yorum getiriyor mu?
Kesinlikle getiriyor. Kaynaklar Minguinho'yu Zezé'nin kendi iç sesinin bir yansıması yani dışa vurumu olarak görüyor. O koşulsuz kabul görme ihtiyacının bir sembolü adeta. Hani psikolojide geçiş nesnesi diye bir kavram vardır ya, çocuğun zor zamanlarda tutunduğu, ona güven veren sembolik bir şey. Minguinho da tam olarak bu işlevi görüyor Zezé için. Kendi bilincinin güvenli bir uzantısı gibi.
Anlıyorum. İhtiyaç duyduğu o duygusal desteği oradan alıyor, sonra da hayatına Portuga giriyor, yani Manuel Valadares. Başta ilişkileri pek iyi değil, hatta Zezé onun arabasına falan asılıyor, yaramazlık yapıyor. Ama sonra Portuga'nın şefkatiyle bu ilişki çok derin bir dostluğa dönüşüyor.
Evet, beklenmedik bir şekilde.
Portuga, Zeze'nin hep özlemini çektiği o baba figürü oluyor sanki. Evde göremediği değeri, onayı, sevgiyi ondan görüyor.
Aynen öyle. Portuga Zeze'ye onun bir şeytan olmadığını, aslında sevilebilir, değerli biri olduğunu hissettiriyor. Bu çok önemli Zezé için. Ama ne yazık ki bu mutluluk, bu umut ışığı trajik bir şekilde bitiyor. Zezé, biricik dostu Portuga'nın bir tren kazasında öldüğünü öğreniyor.
Ah, bu onun için korkunç bir yıkım olmalı. Sadece bir arkadaş kaybı değil, sanki yeni bulduğu o öz saygıyı da kaybediyor gibi.
Tam olarak öyle. Ve acılar üst üste geliyor maalesef. Neredeyse aynı zamanda diğer sırdaşı, o can yoldaşı Minguinho'nun da yol yapımı için kesileceğini öğreniyor.
İnanılmaz. Bu çifte darbe Zeze'yi mahvediyor tabii.
Tamamen. Çocuk hem fiziksel hem de ruhsal olarak çöküyor, ağır hastalanıyor, yaşama isteğini kaybediyor adeta. Romanın sonuna doğru babası iş buluyor, ailenin durumu biraz düzeliyor belki. Ama Zezé için artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Evet.
O haylaz, o hayat dolu çocuk gitmiş, yerine acıyı tanımış, kalbi katılaşmış biri gelmiş. Çocukluğu orada, o noktada ölüyor aslında.
Bu dönüşüm, evet, çok çarpıcı. Peki kaynaklar bu trajedinin sembolik boyutunu nasıl yorumluyor, o tren, yol meselesi?
Şöyle yorumluyorlar genelde, romandaki temel çatışma doğa ve masumiyet, ki bunu Minguinho ve Zeze'nin iç dünyası temsil ediyor, ile endüstriyel ilerlemenin, modernleşmenin o soğuk, kişisel olmayan gerçekliği, yani tren ve yol arasındaki çarpışma. Portuga'nın o Mangaratiba treniyle ölmesi, Minguinho'nun da yol için kesilmesi, bunlar modern dünyanın, ilerlemenin bireysel hayatları ve duygusal dünyaları nasıl ezip geçebileceğini simgeliyor aslında. Çok güçlü bir sembolizm var orada.
Anladım. Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirirsek, Şeker Portakalı'nın ana mesajı ne sence? Yani bu kitap bize asıl neyi anlatıyor?
Nasıl koruyucu bir kalkan olabileceğini gösteriyor ama aynı zamanda travmanın, yoksulluğun ve şiddetin masumiyeti nasıl paramparça edebileceğini de çok sarsıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Senin için bunun anlamı belki de şudur: bu kitap bir çocuğun iç dünyasının ne kadar zengin, ne kadar yaratıcı ama aynı zamanda ne kadar da kırılgan olabileceğini hatırlatıyor bize. Bir de şu var, aile içi şiddet meselesine sadece fail ve kurban açısından bakmıyor. Yoksulluk ve çaresizlik gibi yapısal sorunların travmayı nasıl nesilden nesile aktarabildiğini de çok incelikli bir şekilde gösteriyor. Yani Zeze'nin ailesi de bir bakıma kurban aslında, sistemin kurbanı.
Evet, bu çok katmanlı yapısı onu zaten klasik yapıyor sanırım.
Kesinlikle. Ve sana üzerinde düşünebileceğin bir soruyla bitirelim o zaman. Şeker Portakalı gibi acı gerçekleri hem de bu kadar çıplak bir şekilde anlatan eserler, özellikle genç okurlar için neden bu kadar değerli, neden önemli sence? Yani edebiyatın bizi rahatsız etmesi, hatta belki o çocuksu masumiyetimizi biraz dedelemesi pahasına insanlık durumunu, hayatın gerçeklerini anlamamız için ne zaman gerekli bir adım haline geliyor? Bu soruyu da sana bırakmış olalım.